Şimdi arkadaşlar, evet şu saat alsın. Ee, şimdi Allah'a üç şekilde yakın olabilirsiniz arkadaşlar. İlminen bir, sıdkınan iki, fenninen üç. Yani ilim, mesela bugünkü bilim icatları, e, şeyleri açıklayan bir kurum. Yani hem ilim, hem Allah'ın ilmi, hem e, Allah'ın bilimi. Her ikisi de zaten Allah. Yani biz yaratılan kullar onun tarafından yaratıldık. Bunu inkar etmeye gerek yok ki. Ve sıdkla, yani sıdkınızı çok iyi tuttuğunuz zaman, yani içinizde gerçekten imanı iyi tuttuğunuz zaman, çağırdığınız zaman, ya Ali sen yetiş, ya Ali sen yetiş dediğin zaman bir bakarsınız ki Ali sizin burnunuzun dibine kadar düşmüş. Ama öyle bir çağıracaksınız ki rahat bırakmayacaksınız. Rahat bırakmayacaksınız öyle. Gerçekten çağıracaksınız yani. Yani kuru kuruya çağırmayacaksınız. Haklı bir gerekçe varsa Hazreti Ali bunu zaten açıklıyor insanlara. Evet, yani gerekçeniz haklıysa Şah-ı Vilayet yetişiyor insanlara. Yani bugün paranız yoksa yetişiyor. Ya da işiniz zordaysa yetişiyor. Ama kendini göstermiyor. Bakın ben bunu çok denedim. Kendini gösterdiği anlarda çok şiddetli gösteriyor. Mesela ailenizden birisi ölebilir. Çevrenizden birisi ölebilir. Düşmanınızdan birisi ölebilir. Bunu canlı şahitler oldum ben. Sonra mesela Bismillah buradan içeri ben o mahlukatı gördüm şeytan. Lanet olsun yani kimse görmesin. Çok pis bir yaratık yani. İnsanları yoldan çevirmeye çalışan bir yaratık. Amacı zaten o. O emeli dünyanın sonu gelinceye kadar devam edecek. Dünyanın sonu geldiğinde zaten kimse kurtulamayacak. İnsanlar hep söyleyecek. Bu Kur'an'da veciz ve veciz açıklanıyor. Buna katılıyoruz. Kur'an'ın bu ayetlerine. Çünkü insanlar ölecek. Ve insanlar hesaba çekilecek. Sen ne zaman önce falan zaman önce haram yemiştin. Falan zaman önce başkanın elini öpmüştün. Falan zaman önce başkasından harçlık almıştın. Falan zaman önce başkandan beş maaş almıştın. Falan zaman önce ihaleye yolsuzluk karıştırmıştın başkan, hatırlıyor musun? Falan zaman önce sen bunları yapmıştın. Falan zaman içinde büyü yaptırdın, hadis yaptırdın, ayet yaptırdın millete. Milleti köle gibi kullandın. Falan zaman içinde kara ayetler okutturdun milletlerin üzerine. Diye hepsini hesaba çekecekler.
O hesap o kadar orada terlenecek ki terinden böyle komple kafası böyle su akacak. Çünkü o cezayı hak ediyor. Bu dünyada zavallı insanların sırtından beslenmiş. Yani onun eceli o şekilde olacak. Hiç korkmayın sizin intikamınızı alacak birisi çıkmayacak diye. Öyle bir şey çıkacak ki topraktan, damardan çıkacak, yine alacak intikamını. O zavallı halkın. Zaten Allah sizleri duyuyor. Sizlerin sesini duyuyor, yetişiyor elinden geldiği kadar. Ama siz onun yanlış yerlerine gidiyorsunuz. Siz Hazreti Ali'nin yoluna gideceğiniz yerde Ömer ve Osman'ın yoluna gidiyorsunuz. Allah size yetişmez bu durumda. Ben açık söyleyeyim. Ben, benim son fikrim bu arkadaşlar. Çok sağ olun.